روزه oruç demek. امروز اولین روز ماه رمضان بود. امروز bugün. اولین روز ماه رمضان yani Ramazan. Ramazan ayının birinci günü بود idi. Bakın Ramazan, Ramazan şeklinde yazılıyor. Telaffuzu Ramazan şeklinde dalı Fars, e, İranlılar Z şeklinde okurlar. Nergis ve شوهرش Ali her mah Ramazan روزه می‌گیرند. Nergis ve eşi, kocası Ali her Ramazan ayı oruç می‌گیرند tutuyorlar. امروز آنها قبل از اذان صبح بیدار شدند. امروز bugün, آنها onlar, قبل از ezan صبح sabah ezanından önce بیدار شدند uyandılar. آنها سحری خوردند. Onlar sahur yediler. Sahari sahur demek. Seher vakti yani seherlik şeklinde yani sahur yemeği. بعد مسواک زدند. Sonra dişlerini fırçaladılar. Fırçaladılar. مسواک زدن diş fırçalamak. ساعت پنج و نیم صبح صدای اذان از مسجد به گوش رسید. ساعت پنج و نیم صبح sabah saat beş buçukta e, mescitten yani camiden ezan sesi kulağa ulaştı. Yani ezan sesi duyuldu beş buçuk gibi. آنها وضو گرفتند. Onlar abdest aldılar. وضو گرفتن abdest almak. Biz abdest kelimesi de e, Farsça bir kelime. Abdest. Ab su demek, dest el demek. Yani ele dökülen su abdest. وضو گرفتن abdest almak. Onlar abdest e, aldılar ve برای نماز به مسجد رفتند ve namaz için camiye gittiler. Mescid Arapça bir kelime, e, secde edilen yer. Secde edilen yer, mekan manasında mescid. Mescide gittiler. آنها با سایر اهالی محله نماز خواندند. Onlar diğer e, mahalle vatandaşıyla birlikte namaz kıldılar. Mesela biz namaz kılarız, onlar namazı okurlar. Namaz kelimesi de Farsça bir kelime, Arapça bir kelime değil. Namaz şeklinde. E, Arapçası salat sanırım, salat. Salat namaz kelimesi Arapça, e, namaz Farsça, salat e, Arapça kelime. E, Farsça namaz kelimesi handan mastarı ile birlikte gelir. Namaz kılmak.
Yani namazı okurlar onlar. Saat haft subh her du azim mahalle kar şodend. Ee, sabah saat yedide her ikisi azim mahalle kar şodend. Ee, iş yerlerine azim şodend gittiler. Her ikisi iş yerine gittiler. Azim şodend yani reftend şeklinde tercüme edebilirsiniz. Nergis beraye tedris be danişgah reft. Nergis e, eğitim için üniversiteye gitti. Yani ders vermek için, ders vermek için üniversiteye gitti. Ali be mutib hud reft. Ali kendi kliniğine gitti. Mutib klinik manasında, tıp kelimesinden türüyor. Tıbbın olduğu yer mutib. Nergis saat çehar ba'd zuhur az danişgah bergeşt. Nergis öğleden sonra saat dörtte üniversiteden döndü. Bakın bergeşten dönmek, bergerdandan döndürmek, ettirgen, elif ve nun. O e, semaverra ruşen kerd. O semaveri e, açtı. Ruşen kerden aydınlatmak, açmak manasında. Ve çay durust kerd ve çayı hazırladı. Çay hazırladı. Durust kerden hazırlamak. Mesela gaza durust kerden yemek hazırlamak, pişirmek manasında. O beraye iftar gaza durust kerd. Bakın burada geldi. O yani Nergis iftar için yemek hazırladı. Ali hem saat penc az mutib bergeşt. Ali de e, saat beşte klinikten döndü. Anha saat penc ve panzde dakika sere sofrayı iftar nişastend. Onlar e, saat beşi on beş geçe diyeceğim ben. Yani beşi on beş dakika diyorum ama beşi on beş geçe saat beş on beşte e, sofranın başına, sofranın üzerine, yani iftar sofrası ama sofraya iftar, iftar sofrasının üzerine başına nişasten oturdular. Televizyon ruşen bud. Televizyon açık idi. Ve anha sedaya ezan mağreb ra şenidend. Onlar akşam ezanın sesini işittiler, duydular. Nergis ve Ali ba'd az iftar, namaz ve Kur'an handend. Nergis ve Ali iftardan sonra namaz şu.
Namaz ve Kur'an okudular. Anha onlar saat deh be raht bir be raht khab reften ta be mevkiye beraye seher bidar şevend. Onlar saat onda e, yatak odasına gittiler. Yani yatmaya gittiler. Ta için ne için? Be mevki beraye seher bidar şevend. E, sahur için e, sahura uyanmak için, yani sahur vaktine uyanmak için uykuya yatmaya gittiler. Şimdi önemli kelimelere değinelim. Ruze oruç. Ruz gün demek. Ruze oruç. Şuraya ye gelirse rızık manasında ya da bir gün ya da günlük şeklinde. Bakın ruzi olursa bir gün şeklinde tercüme edebilirsiniz. Günlük olarak tercüme edebilirsiniz. Lıklik manasına gelen ye. Ya da e, bir gün günlük. Evet. H gelirse rızık manasında. Emruz bugün. Diruz dün. Ferda yarın. Ramazan Ramazan manasında. Şoher eş. Ruze giriften oruç tutmak. Kabl az yani piş az den önce. Kabl Arapça kelime, piş Farsça kelime. Kabl az den önce, piş az den önce. Bidar şoden uyanmak. Bidar uyanık manasında. Bidar şoden uyanmak. Seheri burada mesela ye nispet yasıdır. Seherle ilgili seherlik manasında. Nispet yası değil, pardon, lıklik manasında seherlik yani sahur. Ba'd sonra. Ba'das gelirse den sonra. Ba'd tek başına gelirse sonra. Misvak zeden dişlerini fırçalamak. Beguş residen kulağa ulaştı. Yani duyuldu. Vuzu giriften abdest almak. Ehali vatandaş manasında. Ehali mahalle, mahallenin vatandaşları. Namaz handen, namaz okumak. Biz namazı kılarız, onlar namazı okurlar. Yani namazın handen mastarıyla birlikte geldiğini bilmeniz gerekiyor.
Azım şoden yani reften, gitmek, azmetmek, meyletmek, yönelmek manasında. Tedris, eğitim, öğretim, ders vermek. Mutip, klinik manasında. Ba'd az, pes az, derpeye, den sonra. Zuhur, öğle demek. Subh, sabah, asr, ikindi, şeb, akşam. Bergeşten dönmek. Bunun bir kardeşleri var, bazgeçten. Bazgeçten, bergeçten. İkisi de dönmek manasında. Ruşen kerden açmak, aydınlatmak. Ruşen kerden. Durust kerden hazırlamak. Gaza, gıda manası. Durust kerden hazırlamak. Ali hem, Ali niz. Bağlaç ola deyda. Mutip, klinik. Mağreb akşam demek. Ezan-ı mağreb akşam ezanı. Ba'd az, pes az, derpeye, den sonra. Rahat hab, e, yatak odası. Rahat bildiğimiz rahat manasında huzur şekli. Hab uyku demek. E, huz, yani huzurlu uyku, yani yatak odası. E, taht, hab da gelebiliyor. Şu e, R yerine T de gelebiliyor. Taht, hab, o da yatak odası manasına geliyor. Sahur için e, yani sahura uyanmak için gittiler. Buradan e, B M K'yi ben tercüme etmedim çünkü çevirirsem çok sıkıntı bir cümle olur. B M K beraye seher, sahur için e, olduğunda, sahur vaktinde olmuyor. Yani sahura uyanmak için. Bu da mesela e, buradaki beray de E A şeklinde tercüme ediyor. Yani B S H şeklinde. Çünkü mesela ben bunu sana aldım. Yani bu gülü sana aldım derken senin için aldım. E, sahura derken de sahur için şeklinde tercüme edebiliriz. Yani sahura uyanmak için e, uyudular.